Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Hani şu kızgın marketçi var ya, kasacı. İşte biz arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musun? Bugün onun yeni geldiği, yeni açılan bir market varmış ve o buraya gelmiş. Artık burada çalışıyormuş. Bizden bıkmış herhalde. Ondan dolayı bizden bıktığı için herhalde buraya gelmiş. Evet, bugün Aras'la beraber, Aras diyorum. Bir tane arkadaşımız var. Ona da Asya. Ama adını Aras olarak girmiş. <laughs> Neyse. Onunla beraber bugün bu markette kalıyoruz. Evet arkadaşlar. İlk başta onunla beraber bir fotoğraf çekelim. Bu markette kalıyoruz gibi bir selfie çekelim. Hemen ondan sonrasında hemen gidelim. Ben takipçilerle veya birileriyle fotoğraf çekmeyi çok severim. O da buraya bakarsa. Hadi be. Hadi telefonu bırakınca çekeriz. Şimdi arkadaşlar o zaman marketi gezelim. Ondan sonra zaten markette anons ediyor bu adam. Ondan sonrasında da direkt şey gideriz bu arada. Ya kardeşi oynuyor bu oyunu şu an veya oynuyor. Ay bakın arkadaşlar, şu ayıcığın büyüklüğüne bakın, ne kadar güzel bir market burası. Neyse bak aman. Ay biri mi geliyor? İyi, hemen gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şimdi Asya beni takip ediyor. Asya'cığım gel. Oo, burası ne güzel arkadaşlar. İlk başta bir şeyler mi alsak? Ondan sonrasında şey yaparız arkadaşlar. Benim hep karakterim değiştiği için yani yüz ifadem. Onun adamın azıcık tanıması zordu ama adam benim yeni halimi görmüştü. Zaten çok benziyorum eski halimle. Ya Asya'cığım, bana artık bir şeyler atmak yerine gelip benle <coughs> buraya gelsen yani. Gel diyeceğim ya. Gel yazayım. Ay burada video onunla konuşmakla geçecek yine. Gel. Şimdi bakın. İlk başta buradan bir şeyler alalım. Ben çantamı çıkartıyorum oranın içine. Arkadaşlar ben sabahtan kayıtlıyım zannediyorum. Azra ile beraber arkadaşlar bir sürü şey alacağız.
Alalım böyle. Oy, ne kadar çok şey var. Neyse arkadaşlar, ben tek elle kalp yapmayı öğrendim. O bug'u da size göstereyim hemen. Elinizde bir çanta alın. Başka bir şey de olur diye biliyorum. Olursa yani deneyin siz başka bir şey. Bakın, tek elle kalp yapıyorsunuz bu şekilde. Evet, şimdi gelin böyle ben bir şeyler alacağım. Oo, güzel ya. Sen de bir şey al Asya'cığım. Tamam, o da kek aldı, gel. Arkadaşlar o ne? Ay ay ay, adam gördü ya. Kafamı vurdum. Arkadaşlar o adam değil mi? Asya gelsin, niye kendini belli ediyorsun? Arkadaşlar abur cubur bölümü nerede? Gel. Ay, kasiyer de ismi artık hep erkek oluyor. Böyle bir kız olsun. Ay Asya'cığım, niye orada durdun? Gelsene buraya. Neyse, zaten onu daha önceden tanımadığı için çok bir şey demez.
Sevgili müşterilerimiz, 5, ay pardon, 10 dakika sonra marketimiz kapanmaktadır. Nokta. Bence şimdiden gereksiz eşyalarınızı alıp defolsanız iyi olacak da 10 dakikadan alabilirsiniz ki zaten.
Ne? Adam anons etti, 10 dakika kalmış. Hemen şu abur cuburları mı alsak? Yok yok yok, olmaz ya. Abur cubur almayalım da hemen saklanalım, ben bir yere Asya bir şeyler yaptım. Ay. Buraya aralarına da saklanamayız ama bunları yemek de aşırı istiyorum. Sıkıştım burada be. Ay, bunun arkasına saklanamaz mıyız? Tamam. Yok, olmaz. Şuraya saklansam. Yok, olmuyor. Nereye saklan? Adam orada. Gel gel gel. Gel. Aha, buraya saklanalım. Burası iyi, güzel. Adam gidene kadar. Gel Asya, o da beni göremedi herhalde. Gelsene. Bu ne yapıyor? Bu nereye gidiyor? Dur. Gözükmeden çağır. <coughs> Lan kız oraya girmiş. Hemen gir. Ay kaç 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 kaç.
Beren mi var orada?
<coughs> Burası gelsin Asya ya. Asya sen deli misin? Gel Asya. Gel beni takip et.
Koş azıcık koş. Ha, şuraya saklanalım iyi. Gel buraya, gel buraya. Gel buradayım gel. Gel. Ay oturayım bari ben de. Look at this. Aynen. Gel. Asya buraya gelemiyor herhalde. Şu yandan geleceksin. Gelsene. Ya sabır ya Rabbim ya, belli olacağız şimdi kızım gel. Ya gel diyeceğim gel. Gel heh. Tamam. Böyle olsun. Şimdi Asya'cığım oturma herhalde sen daha almamışsın. Şöyle ayıcının arkasına saklan. Biz burada seni oyalamam lazım burada. Çünkü sen gidiyorsun. Ondan dolayı sana kalpler falan göndereyim de burada kal. Ay şükür oyalıyorum. Dur, dur, dur Asya'cığım. Ses geldi.
Ya ben kapatmam lazım. 10 dakika çoktan dolmuş. Neyse ben burayı kapatıp gideyim. Bari.
Ay Asya geldin ya şükür. Adam orada. Şimdi saklandığımızı görse bize marketten kovar zaten gidiyor.
Ya ses mi geldi oradan? Ben diyorum.
Ay gel buraya.
Ses mi geldi? Neyse ya. Bir şeyler düşmüştür. Çikolata falan.
Burada çikolata mı var?
Ay nereye gidiyorum ben? Gideyim ben. Orada bir ses mi geldi? Neyse ben gidiyorum. Zaten evim buranın yanında, hemen ses duyunca zaten gelip kontrol etmeye bekliyorum. Ben gideyim neyse.
Ay adam gitti. Gel Asya. Gel çıkalım.
Yaşasın, market bize kaldı.
Ay market bize kaldı. Ve sen ona bin. Ben gelip buradan bir şeyler alacağım. Abur cubur alacağım. Oo, abur cuburlar artık bizim. Asya'cığım gelsene. Abur cubur yazacağım da gelsin. Abur cuburu da yazsın. Abur cubur diyeyim.
Abu cu. Yok, abur cubur yokmuş herhalde. Ay. Ben buradan bir sürü şey geldi. Ay, bunlar ne kadar güzel. Ay, çok güzel, hepsinde ne oluyor? Zaten bedava, Asya öder parasını zaten. Asya'cığım sen parasını ödersin. <laughs> Tamam tamam ya. Adamlara yakalanmazsak bunlar bedava olur bize. Gel gel gel, bak burada bir sürü şey varmış. Bu ne be? Aa, bir de donat var, ne kadar güzel. Ay, çok güzel. Ya ben bu market ya, o ne ya? O neydi ya? Ay. Küçücük market zaten çok kötüydü eskisi ya. Aa, ok vurdu. Ben de sana bir şey çıkartayım mı? Biz burada böyle kalça çok atarız, bir sürü şey yaparız. Ne yapsak ki? Çantamda ne var? Ona göre. <coughs> Aa, ben uçacağım kitapla. Ay, ezdim var. Kafana düştü. Şimdi ben glitch'in uçağıyla azıcık burada gezmek istiyorum. Çok eğlenceli olacak glitch'in uçağını çıkmak. Ay, çok eğlenceliydi. Azıcık tablet oynayalım. Ya ne tablet? Hatta bırakın ya tableti. Buraya gelmişken böyle bir keyfi çıkartalım. Baş şarkı da söyleriz. Hatta gitar çalacağım daha iyi. Çıkış çıkış çıkış. Wow. Wow. Şimdi başka ne çıkartsam? Davul çalalım. Hatta vazgeçtim. Bunların hepsini bırakalım ya. Burada müzik mi çalınırmış harbiden. Ama son kez bir şey daha çalacağız. Sonrasında. Bakalım.
Şimdi bak. Azıcık uçurtma uç. Hatta yok yok. Ev. Bir şey çıkartacağım. Uçurtma uçuralım ya burada. Ne kadar geniş bir alan varken. Ve sen de bir şeyler çıkarsan çantanda bir şey mi yok mu herhalde? Çok az levelsin. Yani o kadar da değil ama az levelsin. Şimdi ay buradan abur cubur bir pasta mı var? PKX'de 4. yıl dönümünün pastası. Ben bunu bitiririm. Ondan sonrasında benden başka bir şey istemeyin. Kır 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 kır. Gel sana pastaya ya. Ay nefis var ya, ben doğdum. Ay ay. Doydum boya. Aha. Cukuru cukku cukuru cukku cukuru cukku cukuru cukku cukuru cukku. Ya şarkı söyleyeceğim ben burada. Hatta flüt çalayım. Şimdi de mikrofonu alıyorum. Mikrofon bende. Tamam, konser verdik çok fazla ya. Sen de orada böyle istiyorsun, gel. Gel gel gel. Burada meyve sebze almıştık değil mi? Azıcık oyuncaklara binmeye ne dersin? Gel oyuncaklara binelim. Kasayla düt düt yapalım mı? Düt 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 düt. Gel gel, dürbünle bir şeylere bakalım. Oo, kapkaranlık olmuş. Gel düt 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 düt. Aha. Ya bak buna binelim. Aa, çok eğlenceli. Ya buranın bir güvenliği falan yok mu ya? Ben olsaydım buraya güvenlik eklerdim. Yani yeni açılmış sonunda. Gel. Sen de buna binelim. Şimdi yer değişelim. Onun içine mi girdi? <laughs> Ay. Bir ses mi duydum orada? Burada güvenlik varmış. Kaç kaç kaç. Bir ses mi duydum? Zaten güvenliğe de benzediğim yer yok ki. Gel gel gel. Saklan saklan. Kim ses çıkartıyor orada? Kim ses çıkartıyor? Ya Aslı gelsin. Buraya yakalayacaksın. Hey hey gel gel buraya. Kızım sen gel bir. Ay, Asya yakalandı. Hala adam tutuklanıyor. Adam herhalde yürümeye geldi. Yakalanacağım var ya. Biri var. Biri kaçıyor. Kaçın hemen. Koş koş koş. Yakalandım yakalandım. Ya yakalandım ben aslında yanında bir şeyler yapıyorum ya. Birinin sesi geldi. Birinin sesi geldi. Kim o? Kim o? Kim oradaki? Hemen yanıma gelsin o. Asya sen deli misin? Ne yaptın ya? Adamın güvenliğin yanından geçiyorsun. Az kalsın senin yüzünden yakalanıyorduk. Zaten adam da sabahtan orada bir etrafta ses geldi. Kim bağırıyor orada? Kaç kaç gel. Kaç ya. Yakalanıyorsan sen yakalan Asya ya. Kim orada geziyor? Kim oradaki? Kim oradaki? Hemen çıksan. <gasps> Ama Asya yakalandı arkadaşlar. Asya yakalandı. Hey sen kimsin be? Ben güvenliyim burada. Sen kimsin? Kimsin be? Ama ay bu sıçtık var ya, ben ışınlanıyorum. Asya'cığım görüşürüz. Ay, onu da tek bırakamam. Hemen polise geliyorsun ben. Adam polis falan diyor. Senin başı belada. Asya'nın zaten umurunda değil. Özür dilerim. Ben kaçayım. Asya kaçayım falan beni istiyor. <coughs> Bu sefer oradan ses geldi.
Ben de yakalanıyorum. Gördüm seni, gördüm, yakalandın zaten, çık oradan. Ya var ya, yakalandık ya. Hemen marketçinizi çağırıyorum. Kim buranın kasiyeri? Kim buranın kasiyeri hemen? Söyleyin bana. Ben hemen kasiyerinizi çağırıyorum be. O da müdürüne versin sizi. Müdür de zaten polise mi veriyor, ne yapsın? <coughs> Ne yapıyorsa yapsın ya. Kasiyer. Vallahi sizinle hiç uğraşamayacağım. Direkt kasiyerinizi çağırıyorum. Ben de evime gidiyorum artık. Kasiyerinizi çağırdıktan sonra buraya gelmeyeceğim bir daha. Ya ben güvenlikten çıkayım en iyisi. Gidiyorum ben. Asya senin yüzünden yakalandık ya. Kasiyer falan diyor. Şimdi kaçsak mı adam gitmişken? Aa! Kız ışınlandı. Beni bırakıp gitti. Lan beni hapse atacak gitti. Tüm suçu da bana bıraktı. Sanki ben yapmışım gibi. Yine mi siz? Yine siz. Öbür bir tane daha kız varmış. O nerede? <laughs> O mu? O da arkadaşlar ben ışınlanıyorum kız. Ben ışınlandım. Bay bay. Arkadaşlar evimin önüne ışınlandım. Asya da beni bırakıp gitti zaten. Ya bırakıp gitti zaten beni de. Var ya Asya'yı yakalarsam var ya onu çok kötü kızacağım. Tüm hapse gireceğim onun yüzünden ya. Neyse en azından kaçtım diye PKX'de dünyamı değiştiriyorum. Yanıma zaten evi buradaydı. Şimdi taşındı, evi burada değil. <coughs> Nereye gittiğini de bilmiyorum. Vallahi bırakıp gitti kız beni. Ay ne oluyor? Kız beni bırakıp gitti. Neyse en azından kaçmayı başardım. Ha ha ha. Asya'yı bulursam var ya ona çok kötü yapacağım. Oyundan aniden çıkılmaz ya, insan bir haber verir. Hoşça kal filan der ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ne yapalım? Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Polisler peşimde. Bay bay.